Son zamanlarda ilimiz genelinde özellikle dezavantajlı bölgelerimizde ekonomik açıdan zorluklar yaşayan vatandaşlarımızın su fatura borçlarını ödemekte zorlandığı, bunun üzerine yetkili kurum tarafından fatura borcunun tahsil edilmemesi nedeniyle su sayaçlarının mühürlenerek suların kesildiği yönünde oldukça yoğun şikayet ve adli yardım talebiyle karşı karşıya kalmamız üzerine biz de Şanlıurfa Barosu Başkanlığı olarak Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na 2.12.2012 tarihinde 4982 sayılı Bilgi Edinme Kanunu kapsamında su abonelerinin fatura bedellerinin ödenmemesi nedeniyle uygulanan yaptırımların ne olduğu hususunda bilgi talep ettik değerli basın mensupları. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı ŞUSKİ Genel Müdürlüğü bahsettiğim yazıya cevaben hizmet sınırları içerisinde bulunan aktif abonelerden birikmiş borcu bulunan abonelik sahiplerine abone adresinde tebligat ile borç bildirimi ve iletişim numaralarının SMS yoluyla iletildiği bilgisi tarafımıza yazılı olarak bildirilmiştir. Bunun üzerine tarafımızca, baromuzca tekrar Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na 08.12.2022 tarihinde yeniden bilgi edinme kanunu kapsamında yazı yazılarak aslında bizim biraz önce sorduğumuz sorunun tam cevabının verilmemesi nedeniyle net bir şekilde abonelerin fatura borcundan kaynaklı borç ödenmediği zaman sularının kesilip kesilmediği hususu tekrar sorulmuş. Bunun üzerine yine Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı ŞUSKİ Genel Müdürlüğü tarafından verilen cevabı yazıda aynen şöyle söylenmiş. İlgi yazı incelenmiş olup borçlu abonelerimize borçların ödenmemesi nedeniyle uygulanan iş ve işlemler 07.07.2014 tarih ve 2014'e 4 sayılı yönetim kurulu kararına istinaden yapılmaktadır demiş ve ŞUSKİ Gov.tr internet adresinde tarifeler yönetmeliğinin incelenmesi gerektiğini cevabı yazıda bildirmiştir. Tarifeler yönetmeliğini incelediğimiz zaman değerli basın mensupları, Tarifeler yönetmeliğinin 5. bölümünün madde 64'ünde aynen şunu söyler. Der ki, aboneler tahakkuk eden fatura bedellerini bildirimde belirtilen son ödeme gününe kadar ödemeye mecburdur. Abonelikte kimse bulunmazsa abonelik adresine bildirim bırakılmakla aboneye bildirim yapılmış sayılır.
Ve ikinci maddesinde çarpıcı olan bu değerli basın mensupları, tahakkukla ilgili fatura bedellerini bildirimde belirtilen son ödeme tarihine kadar ödemeyen abonelerin suları kapatılabilir ve amme alacakların tahsili usulü hakkında kanunun 51. maddesinde belirtilen %100 oranında gecikme zammı uygulanır demiştir. Değerli basın mensupları, öncelikle baromuz tarafından şu yönetmeliğin iptali için, bahsettiğim yönetmeliğin iptali için özellikle abonelerin sularının kesileceğine ilişkin maddeyle ilgili iptal davası açacağımızı kamuoyu tarafından bilinmesini talep ediyorum. Bilinmesini kamuoyunun bilgisine sunuyorum. Yine bilindiği gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin de üyesi olduğu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 28 Temmuz 2010'da suyu ve hıfzıssıhhayı insan hakkı olarak tanıyan ve bunu yaşam hakkının tam olarak yerine getirilebilmesi için zorunlu haklar olarak tanımlayan tarihi bir kararı kabul etmiştir. Kurul bu hakların gerçekleştirilmesi konusundaki birinci sorumluluğun hükümetlere ait olduğunu belirterek hükümetlere özellikle korunmasız ve dışlanmış gruplara özel bir önem vermelerini, bütün hizmet sağlayıcılar için etkili mevzuatlar oluşturmalarını ve bu hakların ihlaline yönelik etkili çözümler getirmelerini önermiştir. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu su ve hıfzıssıhha hakkı bir insan hakkıdır. Diğer bütün insan haklarıyla eşittir. Yani yasal olarak uygulanabilir ve ihlal edildiği takdirde yargı yolu açılabilir şeklindeki kararıyla hükümetlere ve bileşenlere zorunluluklar getirmiştir. Bu nedenle vatandaşların temiz suya ulaşmasını içerdiği gibi bunun önüne geçen engellerin kaldırılmasını ve suyun bir devlet kurumu tarafından kar gütmeyecek şekilde verilmesini de içermektedir. Son zamanlarda ülkemizdeki ekonomik koşullar göz önüne alındığında gıda ürünlerine dahi ulaşmakta zorluk yaşayan vatandaşlarımızın bir de temel insan hakkı olan su hakkına erişiminin engellenmesi kabul edilemez. Hemşehrilerimizin temel insan hakkı olan su hakkına ulaşmalarının önündeki engellerin kaldırılması için her türlü hukuki desteği sağlayacağımızı ve bu konuda mağduriyet yaşayan tüm halkımızın bilgilerinize sunarız. Kamuoyuna saygıyla duyuruyorum.